Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi beş ALES üçte çıkmış bir mutlak değer sorusu. Gelin soruyu beraber çözmeye çalışalım. X ve Y gerçel sayılar için iki tane eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre Y sayısının alabileceği farklı değerlerin toplamını soruyor bize. Peki mutlak değerin sonucu her zaman büyük eşit sıfır olacaktı. Yani buradan şunu söyleyebilirim. Burada dört x büyük eşittir sıfır. Buradan x'in sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor. Güzel. Bu iki ihtimali değerlendirelim. Yani mutlak değerin özelliğini kullanırsam x eksi y ya dört x'tir ya da x eksi y eksi dört x'tir. Peki önce birinci ihtimali değerlendirelim. Burası da ikinci ihtimal olsun. X'i ben burada karşıya atarsam üç x geldi. Burası eksi y geldi. Buradan y eşittir eksi üç x. Bu bulduğum değeri ikincide yerine yazarsam y gördüğüm yere eksi üç x yazdım. Yani şu geldi. Eksi üç x yazdım arkadaşlar. X artı y gördüğüm yere eksi üç x yazdım. Eşittir altı. Buradan eksi iki x mutlak değeri altı. Buradan şu gelir. Eksi iki x ya altıdır ya da eksi iki x eksi altıdır. Burada x'e eksi üç buldum. Burada da x'i üç buldum. X eksi üç olamaz çünkü büyük eşit sıfır olacaktı. X buradan üç geldi arkadaşlar. X üç ise burada yerine koyarsam y'miz ne gelir? Eksi dokuz. Birinci ihtimalden y'yi eksi dokuz buldum. İkinci ihtimalde bakalım ne gelecek. İkinci ihtimalde yukarı yazıyorum. Yani burada neydi? X eksi y eksi dört x'i dört x'i karşıya attım. beş x oldu. beş x eşittir y oldu. Y'yi de karşıya atarsam. Şimdi ikincisinde yerinde yazalım. X artı y de yerine yazalım. X'i olduğu gibi yazdım. Y yerine de beş x yazdım. Eşittir altıymış. Yani altı x'in mutlak değeri altı ise buradan iki ihtimal doğuyor. altı x ya altıdır ya da altı x eşittir eksi altıdır. Buradan x'in bir geldi. Buradan x'imiz eksi bir geldi. X eksi bir olamaz. Sıfırdan büyük ve eşit olacaktı. Demek ki x'imiz buradan bir. X bir ise burada yerine yazarsam y'miz de beş gelir. Benden neyi soruyordu? Y'nin alabileceği değerlerin toplamını soruyordu. Bir beş var, bir de eksi dokuz var. Toplarsam eksi dört olur.